Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Berat gecesinde affedilmeyecek olan 7 kişi var. Bunlardan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayın. Berat gecesi affedilmeyecek olan 7 kişiden birincisi Allahü Teala'ya ortak koşanlardır arkadaşlar. Allahü Teala'nın en sevmediği ve affetmediği günah nedir diye soran olursa size, Allahü Teala'ya karşı ortak koşmaktır deyin. Çünkü Allahü Teala kendisine ortak koşanları asla ama asla affetmez. Bunun dışında bütün günahları affedebilir. Rabbimiz rahimdir, merhamet sahibidir. O yüzden Rabbimizin bu büyük merhametini bir fırsat bilmeli ve bu gece tövbe etmeliyiz arkadaşlar. Bütün günahlarımızın affını istiyorsak şayet bol bol tövbe istiğfar etmeliyiz. İkincisi, kalpleri düşmanlık hisleriyle dolu olup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyen insanlar. Bunlar da Allahü Teala'nın bu geceye özel affından müstani olacaklar. Yani affının kapsamına alınmayacaklar. Affının kapsamı dışında olacaklar arkadaşlar. Allahü Teala cümlemizi korusun böyle olmaktan. Üçüncüsü, Müslümanların arasına fitne sokan insanlar. Bunlar da bu gece, bu büyük kurtuluş gecesinde asla affedilmeyecek olan kişiler zümresindendir. Müslümanlar arasına daima fitne sokmaya çalışan, fesatlık yapan insanlar var biliyorsunuz. İşte bu insanlar bu gece affedilmeyecek olan insanlar arasındadır. Rabbim cümlemizi böyle olmaktan muhafaza buyursun diye dua edelim inşallah. Dördüncüsü, akraba bağını koparanlar, yani sıla-i rahim ibadetini unutanlar, sıla-i rahim yapmayı kesenler. İşte bunlar da bu gecenin o büyük affından istifade edemeyecekler. Allahü Teala'nın affının kapsamı dışında olacaklardır. Bazı insanlar var ki tamamıyla akraba bağlarını kopartmışlardır ve akraba ile ilişkisini kesmişlerdir. Ne bayramda ne seyranda onlara giderler, halini hatırını sorarlar, hiçbir şekilde ilgilenmezler. İşte bunlar Allahü Teala'nın affının kapsamı dışındadır arkadaşlar. Rabbim cümlemizi sıla-i rahmi unutan insanlar zümresinden uzak tutsun. Bizleri o bahtsızlığa düşürmesin inşallah. Gerçekten Çok çok önemli bir konu. Sıla-i rahim mutlaka yapın. Akraba ziyareti, akraba ile ilgilenmek, bunlar Allah katında çok önemli bir konu. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Beşincisi, gururu ve kibri sebebiyle elbisesini yerde sürüyen insanlar. Kibirden, gururdan böyle elbiseleri şaşalı yerlerde sürünüyor. İnsanlar ona baktığı zaman vay be adama bak, işte nasıl salına salına yürüyor dedikleri kişiler, bu kişiler de bu gecenin affı kapsamı dışındadırlar. Rabbimizin bu gece onlar için affı olmayacaktır. Rabbim cümlemizi kibirden, kibirlenmekten, diğer insanları küçük görmekten cümlemizi muhafaza buyursun inşallah. Buna da çok dikkat edin arkadaşlar. Altıncısı, anne ve babaya isyanda devam etmek. Yani adam sürekli olarak anne ve babasına karşı daima isyan halinde, daima arası kötü, hiçbir şekilde ilgilenmiyor, bütün ilişkiyi kesmiş ve babasının yapmış olduğu bütün telkinlere kulak asmıyor, hiçbir şekilde umursamıyor ve isyan ediyor. İşte bu insanlar da bu gecenin o büyük affından faydalanamayacaklardır. Yani Rabbimizin o büyük affı bu gece o kişiler üzerine olmayacak arkadaşlar. Rabbim cümlemizi bu seviyeye düşmekten korusun inşallah. Yani anne ve baba ile ilişkisini kesen insanlar seviyesine Rabbim hiçbirimizi düşürmesin. Gerçekten çok tehlikeli. Cennet anaların ayakları altında gizli. Babaların duaları da çok ama çok önemli bizler için. O yüzden buna dikkat edelim arkadaşlar. Rabbim cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Yedincisi de devamlı içki içenler. İçkinin haram olduğunu bile bile içkide devam etmek, Allah'ın istemediği bir iş ve Allah'a kafa tutarcasına içki içmeye devam etmek de Allah Teala'nın bu gece o kulları affetmeyeceğinin bir göstergesidir. Rabbimiz içki içen kullarını eğer tövbe etmiyor ise tabi, belki adam tamamıyla tövbe ediyor bu gece, bir dönüş sağlıyor. Rabbim bundan sonra hiçbir şekilde içki içmeyeceğim ve senin istediğin gibi bir kul olacağım diyorsa onlar istisna. Ama içki içmeye devam ediyor adam ve bu geceyi de önemsemiyor. O hiçbir şekilde affedilmeyecektir arkadaşlar. Rabbim cümlemizi böyle olmaktan korusun. Rabbim cümlemizi içki içmekten muhafaza buyursun. Rabbimizin kesinlikle haram kılmış olduğu bir olaydır. O yüzden hiçbir şekilde içkiye, alkole, en ufak bir şekilde uyuşturucuya, bu gibi kötü alışkanlıklara asla ve asla bulaşmayın. Kesinlikle arkadaşlar uzak durun. Rabbim cümlemizi, cümlenizi korusun kötü alışkanlıklardan inşallah. Bu 7 zümre gerçekten sıkıntılı. Rabbim bu 7 zümreden olmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Bu gece özel bir gece arkadaşlar. Yani o kadar çok özel bir gece ki nice büyük olaylar bu gece yaşanmış hep. Duhan suresinde şöyle bir ayet var. Onu okuyayım size. Hamim, apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu mübarek bir gecede indirdik. Doğrusu biz insanları uyarmaktayız. Katımızdan bir buyrukla her hikmetli işe o gecede hükmedilir. Doğrusu biz öteden beri peygamberler göndermekteyiz. Duhan suresindeki Kur'an'ın mübarek bir gecede nazil olduğu ifade edilmesi Allahu alem bu geceye bir işarettir. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre burada işaret edilen gece Kadir Gecesi'dir. Ama Levh-i Mahfuz'da Kur'an-ı Kerim'in bu gece indiği de söylenmektedir arkadaşlar. Bu takdirde Kur'an'ın tamamının Berat Gecesi Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indiği, Kadir Gecesi'nde de ayetlerin peyderpey inmeye başladığı şeklinde bir yorum ortaya çıkmaktadır. Nitekim bazı müfessirler bu görüş üzerinde ısrar etmiştir. Bu gece yapılacak olan en önemli işlerden biri arkadaşlar, Kur'an okumak, namaz kılmak. 100 rekatlık Berat kandili namazı kılan kimse o sene ölürse şehitlik mertebesine nail olur. Berat kandili namazına şöyle niyet edilebilir. Ya Rabbi, niyet ettim rızayı şerifin için namaza. Beni aff-ı ilahine, feyzi ilahine mazhar eyle. Kasveti kalpten, dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyleyip şüheda defterine kaydeyle. Şimdi arkadaşlar bu gece bu namazı mutlaka kılın. Belki şu an birçok arkadaşımız bu namazı kılmakla meşgul. İnşallah biz de birazdan bu namaza başlayacağız. Bu gece zaten oruç gecesi, sahur gecesi. Sahura kalkmayı da ihmal etmeyin bu gece arkadaşlar. Çünkü yarın oruç tutmak çok önemli. Peygamber Efendimiz mutlaka yarın oruçlu olmamızı emretmiş, tavsiye etmiş ama tavsiyesi bizim için bir emirdir. İnşallah yarın oruçlu olmaya çalışacağız arkadaşlar. Rabbim kabul buyursun diyelim. İnşallah bu 7 kişi olmaktan da Rabbim cümlemizi korusun arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir amin yazın inşallah. Ve bütün dostlarınızla WhatsApp listenizdeki herkese gönderin inşallah bu videoyu ve diğer videolarımızda. İnşallah onlar da faydalansınlar. Allah'a emanet olun. Berat gecemiz mübarek olsun.